Sevgili arkadaşlar, E T S ameliyatı kalıcı ve etkili bir tedavi alternatifi, kısa bir sürede ameliyatınız oluyor. Ameliyattan hemen sonra elinizdeki terlemenin geçtiğini veya koltuk altındaki terlemenin geçtiğini göreceksiniz. Bazen yüz kızarması için de biz bu ameliyatı yapıyoruz. Yine yüz kızarmasının ameliyat sonrasında olmaması gerekiyor. Bu şikayetler varsa, tekrar devam ediyorsa, ameliyatın ilk anından itibaren devam ediyorsa yapılan ameliyat yeterli olmadığını göstermektedir. Bazen hastaların anatomik olarak yapılarının farklı olması veya uyguladığımız tekniğe bağlı olarak da karşımıza çıkabilir. İşte bu tip sorunların çözülmesi için biz hastaları böyle bir şeyle karşılaşırsak ikinci bir ameliyat önerebilmekteyiz. Bir komplikasyonla karşılaşmamak için cerrahi tekniğin çok iyi önceden tespit edilmesi gerekiyor. Kişinin tanısının çok doğru olarak saptanması gerekiyor ve kişi ameliyat olduktan çok kısa bir süre içerisinde kendi durumunu hemen değerlendirilmeli ve sonrasında da çok kısa bir sürede, e, bu konuyla ilgili olarak bir karar verip gerekirse klipsin çekilmesine hazır olması gerekmektedir.